Sevgili izleyiciler, dün de önemli bir gündü. 1 milyon 236 bin 313 öğrenci ile ailesi büyük heyecan içindeydi. 81 ilde liselere geçiş sistemi sınavı vardı. Öğrenciler soruların kolay olduğunu dile getirdi.
Dualar okundu, türbeler ziyaret edildi, öğrencilere son tavsiyeler verildi. Sınav heyecanı velileri de sardı. İstanbul Bakırköy'deki Zuhurat Baba Türbesi doldu taştı.
Torunuma geldim. Bütün başka çocuklarımıza da geldim. Bütün okuyan çocuklarımızın yolları, bahtları açık olsun.
Liselere geçiş sistemi sınavı iki oturum olarak yapıldı. Öğrenciler bu yıl maskesiz kendi okullarında sınava girdi.
Kendi okullarına girmesi de zaten büyük avantaj. Yabancı olmadıkları bir yerde girmiş oldular. En azından birazcık daha streslerini bu konuda almış oldu okul.
Sınıflardaki heyecanı okul girişlerinde görmek de mümkün. Aileler sınavın bitimine doğru kapıya doğru yaklaştılar. Kimisi dua ediyor, kimisi de çocuğunun çıkmasını merakla bekliyor.
Son 2 günde biraz dışarılara götürmek istedim. Biraz kafası dağılsın, okuldan eve, evden dershaneye.
Sözel oturum 09.30'da başladı. Türkçe, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, din kültürü ve ahlak bilgisiyle yabancı dil derslerinden toplam 50 soru soruldu. 75 dakika süre verildi.
Gayet iyi geçti. Yani kolaydı Türkçe.
Sözel sorular kolaydı ve ayrıca ben bayağı bir doldurdum. Benim için sözel çok kolaydı. Sayısal yine zor.
45 dakikalık aranın ardından sayısal oturum başladı. Matematik ve fen bilimleri derslerinden toplam 40 soru soruldu. 80 dakika süre verildi.
Matematik fen bana göre basitti yani. Matematiği iyi yaptım. 20 tane işaretledim. Fen de geçen senelere göre bir tık daha zordu yani.
Ben sözelde zorlandım. Sayısal bence daha kolaydı sözele göre. Geçen seneki sorulara göre daha zor olduğunu düşünüyorum ben. Bir de çok gerildim sözelde ben.
LGS sınav sonuçları 30 Haziran tarihinde açıklanacak.
Efendim, kuvvetli sağanak yağış sele neden oldu, su bastı. Davetliler masaların üzerine çıktı. Çünkü sağanak yağış düğün salonunu etkiledi. O anlarda kameraya bakın nasıl yansıdı.
Düğünü sel bastı, davetliler canını zor kurtardı. Görüntünün adresi Burdur. Kentte sağanak yağış etkili oldu. Taşkınlar yaşandı. Bir otelin düğün salonunu da su bastı. Çiftin en mutlu günü böyle kabusa döndü. Sandalyeler, dekorlar suda sürüklendi. Davetliler çocuklarıyla birlikte masalara çıktı.
Görevliler hemen devreye girdi. Kapılar ve camlar kırıldı, su boşaltıldı. Salon hasar gördü, maddi kayıp büyüktü. Yaralanma ve can kaybı olmaması teselli kaynağı oldu.